Selam. Ne oluyor lan? Lan? Hı. Arkadaşlar se- selam gençler. Bugün sizinle Murder Mystery iki oynayacağız arkadaşlar. Lan kameranın bug'ına ben. Arkadaşlar server açtık. Server'da arkadaşlar ee, maç yapıyoruz. Bir dakika lan, şunu kapat. Bir dakika ya, bende bug var. Arkadaşlar server açtık. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz böyle bir kişi murder oluyor, bir kişi şey oluyor, öyle garip bir şey. Evet arkadaşlar, böyle V S'ler atıyoruz. Heh, güzel arkadaşlar, kameramız düzeldi, çok güzel. Arkadaşlar işte e, ben Robux yatırmıştım biliyorsunuz. E, on yedi Robux'um kalmıştı arkadaşlar. on yedi Robux'un onuyla server açtık. Da Naz nerede? Arkadaşlar işte böyle gidiyor. Öyle yani. Evet arkadaşlar, böyle herkes sırasıyla murderer, innocent, şerif öyle gidecek. Arkadaşlar sadece böyle üç kişilik açabildik. Ee, yani üç, on iki kişi açılıyor da iki şey işte böyle on iki kişi yani anladınız siz işte. Yine oldum. Yine arkadaşlar. Ben ilk başta murderer oldum. Ee, sonra şerif, ben ilk önce şerif oldum, sonra murderer oldum. Evet arkadaşlar işte burada devam edecek. Ee, bu arada arkadaşlar ee, bu oyun arkadaşların Naz, Naz ve Defne beraber arkadaşlar bunun arkadaşlarımın da kanalları, kanalları var. Ee, Çılgın Oyuncu diye. Onları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben size linkini atacağım.
Arkadaşlar bu arada e, eskiden seçiliyordu kimin şerif kimin murder olacağı da, fakat artık oyun kendisi belirlemeye başlamış. Artık işte yapacağız bir şeyler. Faktörü olsun ya. <laughs> Faktörü olsun biraz da. Murderer olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bana arkadaş ikisi atıp da beraber oynayabilirsiniz. Oy! Selamünaleyküm. Lan bug'a girdim. Ananı satayım. Hop be, bitti. <laughs> Arkadaşlar çok çok güzel bir iş oldu arkadaşlar. Biz de zaten bugün yeni yaptık. Ee, çok güzel bir olay oldu işte. Arkadaşlar işte böyle niye işte ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bu arada burada X P falan filan kasılıyor bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar işte böyle devam ediyor. Neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Lan. Ne oluyor lan? Oha oğlum oyun çöktü. Oyun çöktü lan. Bir dakika arkadaşlar ya. Oyunda bir bug oldu. Anlamadım ki ben de. Dur oyun diyeyim. Orada arkadaşlar bir anda bir şey oldu. Ben de anlamadım ya. Neyse arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar şey, serverımız var. Ne? Arkadaşlar Nazlar falan çıktı. Ben kendi başıma oynayacağım. Maalesef. Neyse arkadaşlar. Biz de kendimiz oynarız artık. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, böyle devam edeceğiz. Evet, o da çıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda böyle olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.